Arkadaşlar oyun garajından herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni aldığım bir oyun olan BeamNG Drive oynuyoruz. Bu oyun arkadaşlar çok gerçekçi ve yani nasıl söyleyeyim, yani o kadar gerçekçi ki yani neredeyse gerçekle kapışır bir şekilde. Şunu hemen ben şeyi açmışım, yani sinyalleri açmışım. Dur ya, ay geç back. Biraz lightlarımızı kapatalım. Arkadaşlar bu oyunun amacı nedir? Bu oyunun amacı arkadaşlar böyle arabaları parçalamak vesaire, öyle görevler falan da var. Ama arkadaşlar bu oyunda arabaları böyle test edeceğiz. Şöyle arabalar ne kadar güvenlidir gibisinden. Arkadaşlar ilk arabamız, ilk testini yapacağımız arabamız arkadaşlar. Yani herkesin görebileceği klasik sedan bir araç. Yani bakın, yani şunu herkesin mahallesinde şu arabadan bir tane vardı. Yani şuna benzer bir arabadan. Şimdi arkadaşlar bu araba ne kadar sağlam? Şimdi arkadaşlar onu test edeceğiz. Ondan önce hemen bir şöyle arkadaşlar içeriden, bu arada ilk testimizi dışarıdan, ikinci testimizi içeriden yapacağız. Bu direkt arkadaşlar içeriden yapacağım aslında. Nasıl niye dolandırdım bilmiyorum arkadaşlar. Hadi o zaman kazalara başlayalım. İlk testimiz arkadaşlar uçurumdan düşme testi. Böyle şu anda ben şurada bir uçurum var ve ben yani çok büyük bir uçurum değil ama yani diyelim sürücü kontrolü kaybetti, böyle bir yere daldı. Ne olacak şimdi, yani izliyoruz, içerideyiz. Bir kağıt olacak. Tavanın üstüne düşerse adam kağıt olur. Hayır. Evet. Bence abi şu anda öldük yani şu an yaşamıyoruz. Evet. Motor da suyla doluyor. Mükemmel. Rahat bir şekilde. Ters düşmüşüz. Arabanın önü zaten paramparçık. Tavandan eser kalmamış. Evet. Araba ilk testini bence başarısız yaptı. Çünkü adam baya baya öldü. Şimdi arkadaşlar taşa çarpma testi var sırada. Birazcık hızlanayım. Şu ileride taşlar var. Ben videoyu çekmeden önce bir bakayım dedim. Uhu. Bu arada arkadaşlar polis arabalarına falan da bakacağız yani. Onu da söyleyeyim. Alman polisi, Amerikan polisi falan. İtalyan polisi. Yani oyunda ne kadar fazla polis varsa onların hepsine bakacağız. Arkadaşlar bakın şurada. Şurada bir yerde taş var. Bakın yaklaşıyorum. O tabelanın orada. Tam. 3, 2, 1.
Dın dın dın. Uçuyor oraya. Evet, sonuncu çakılışım. Yani öldük. Ben bu arabaya yine 0 puan veriyorum. Biz koltuğun içindeyiz. Bir saniye. Araba koltuğun direksiyon koltuğa kadar gelmiş. Biz şu koltuğun arka koltuğa gitmişiz. Bir. Evet, yani bu arabadan bence sağa çıkılması imkansız. A sütunu arabanın yok olmuş. Bakın. Şu A sütunu yok. Lastikler gitmiş, motordan eser kalmamış neredeyse. Bu arabayı arkadaşlar ben eksi. Şimdi arkadaşlar başka bir arabaya deneyelim hemen şöyle. Şöyle şuradan. Arkadaşlar bu arada ben de 30 miles'da yani bir 35 miles'da falan gideceğim. Aşağı uçuracağım. Görüntüm çok yavaş oluyor derken 40 mile hızlı uçtuk ve uçtuk. Evet. Buraya o kafa üstü geliyor. Evet, suya doğru ilerliyoruz. O internette. Bu arada arabanın önü düz oldu. Şu arabanın motorunu da çalıştır. Ha, çalıştırdık. Aha. <laughs> Motora su geliyor. Hayır. Ama yapacak bir şey yok ki. Bu dönmez araba. GTA'da dönüyordu ya. <laughs> Bunda öyle dönmüyor. Ay, yanlışlıkla ESC'ye bastık. Hemen şuradan basalım. Arkadaşlar sıradaki testimiz taş testi. Şimdi arkadaşlar şuradaki taşa yine klasik taşımıza giriyoruz. Allah. Bence biraz kötü oldu. Allah. Şimdi bir saniye diyeceksiniz ki direksiyona ne oldu? Arabanın altına bakıyoruz. Arabanın altında bu arada arkadaşlar şunlar falan bak. Şu ağacın falan şeyi. Onlar gerçek içeri girsem ya onlar bak. Oyun arkadaşlar da zaten erken erişim oyunu. Bakın bug olduğunu şuradan da anlayabilirsiniz. Bunun diğer kalanı nerede? Ben bu arabaya yani bir dışına da bakmak istiyorum. Dışı eğer çok kötüyse arabaya eksi vereceğim ama içinde yaşarsın bence emniyet kemeri takılıysa. Bir de bu oyunda olmayan bir özellik, bunda da hava yastığı açılıyor yani. Onu da hesaba katmak lazım. Yanlış tuşa bastık. Arabanın dışı da yani kötü kabul ediyorum ama çok kötü değil yani. Bu arabaya arkadaşlar artı veriyorum. Evet, geldi arabamız.
Bir şey. Evet. Anam anam anam. Anam araba uçuyor. Araba araba. Seni. Arkadaşlar galiba öleceğiz gibi hissediyorum. Arabanın sesi bana böyle tam böyle sağlam olmayan arabaları anımsattı. Hadi. Aslında yaşayabiliriz şu anki durumlara bakarsak. Çok kötü çakılmazsak yaşayabiliriz. Çok kötü çakılıyoruz ama galiba. Yok artık yaşamıyoruz galiba. Bakayım. Evet, kafamıza şu demir var ya, şu demir kafamıza girmiş. Şu mavi demir. O bizim kafamızın içinde şu an. Şimdi yani bir offroad'a göre bence hiç sağlam değil. Çünkü offroad'da yani offroad yollarda giderken yani offroad arabasıyla giderken yani bence bir offroad arabasına göre hiç sağlam bir araba değil. Şunu şöyle bir karaya çıkartayım, anlayacaksınız yani dediğimi. Bagaj yok zaten. Çünkü yandaki koruma demirleri koruma demiri değil, bizi öldürmek için herhalde o kafamıza girdi. Arabanın önü ne kadar güzel olmuş zaten görüyorsunuz. Arabanın koltuğu havaya uçmuş. Orada bir insan olsaydı ölmüştü. Yani ben bu arabaya bunda eksi veriyorum ama kayaya çarpmada göreceğiz. Aman değmesin yağlı boya, aman değmesin tırtlı boya. Oo, öldük. Şu demir bizim yine kafamıza girdi. Şuradaki demir. Kafayı yedi. Ne oluyor? Arkadaşlar şuraya hasar göstergesine bakın. Arabada hasar almayan yer kalmadı. Arabanın şaftı kaydı. Bakın şu şaft. Yani şaftı kaydı arabanın. Ben bu arabaya yani eksi veririm yani. Her türlü bu arabada eksi. Arkadaşlar o zaman şimdi diğer haritamıza geçelim. Arkadaşlar yineden geldim ve gördüğünüz gibi bu haritadayız. Bu arkadaşlar arabayı test haritası. Yani arabaları burada test ediyoruz. Kapıyı çarptı galiba. Tamponu bıraktı yolda. Yani ama arkadaşlar ben burada arkadaşlar eksi artı falan vermiyorum. Ben bundan sonra arkadaşlar keyfine yapıyorum. Artık arkadaşlar bakın tamponu yok ya, hemen şey. Durun ya bir şuradan gitmeyi deneyeceğim. Ama yüksek ihtimal olmayacak ama olmalı. Olmalısın. Olan olmuyor. Allah kahretmesin. Araba birazdan şey olacak. Yumruğum kadar olacak. Kağıt. Aha. Kağıt şov. Aa. Beklediğimden o kadar sağlam çıktı ki şu an. Aa. Dur bakayım içindekiler sağ kalabilir mi? Emniyet kemerlerini taktılarsa %30 ihtimalle. Buna ben daha ne kadar ihtimal veririm?
Şimdi geri alalım ya. Oy ne oluyor anne? Dünyam karardı. Dediğim gibi oyunda geliştirme aşamasında. Böyle neden yaptım? Ben böyle istiyorum. Böyle. Bakın şurada üçgen bir şey var. Görüyor musunuz? İşte bu üçgene burnumla gireceğim. Evet. Burun şov. Bruno. Futbolcu Bruno. Geldi vurdu. Öldü. <laughs> Stopping car dedi ama araba pek durmadı yani. Şöyle bakıyorum arabaya, dışarıdan biraz feci gözüküyor ama bir içeriden bakalım. İçeriye hiçbir şey olmamış. Adam sağlam. Emniyet kemeri taktıysa ama yani. Emniyet kemeri takmadıysan sen burada camdan uç. Sakin ol soda değil. Sakin ol. Şuradan biraz yavaş. Uçak gibi ya. Hocam yavaş yavaş sakin sakin alıştır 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 alıştır. 200'ü geçtik. Hayırlı uğurlu olsun. Arabanın motorunu yakmayı. Arabanın motor... Evet. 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 Ve evet. Motor var mı arabada? Arabanın motor. Bana ne oldu? <laughs> Bu arabada yaşama imkanı %0. .1 koyalım hadi yani. Şimdi ölüm olayına karışamayız yani 0.1. Bu ne ya? Dur dur içine alacağım. Adam arkadaşlar yok gördüğünüz gibi adam motorun arasında. Adam nerede acaba? Kim bilir? Arkadaşlar burada stüdyo ışığı aldım bir tane. Şurada bir görmüyorsunuz ama. Oha. Hocam bu araba uçmasın. Hocam bu araba uçar bak ben söyleyeyim. Buna abi kanat taksak bu araba uçar bak ben. 200'ü geçtik. Yan çarpacağım. Çarpamayacağım. Gördüğünüz gibi araba yani şurası üçgene dönüştü arabanın. Dik açılı üçgen oldu. Dik açılı üçgen. Bence adam öldü. Bu bence değil yani bu kapının içine girmiş adam. Daha ne olsun? Bu arabanın bir nitrosu var. Acaba o nasıl açılıyor ya? Bilmiyorum. Hadi.
Evet, bakın bakın bakın, şurada roket var. Galiba B ile olabilir şu an. Yok. B değil. Dur bir mouse'a tıklayayım. Arkadaşlar uçuyoruz. Aa. All can catch this. Yola devam. Arabanın beyni yandı. Baba bana ne oldu? Evet. Basabildiğim kadar basacağım ve şu en şuradaki karşıdaki duvarı görüyor musunuz? Oraya kadar gideceğim. Arkadaşlar bunun frenini açacağım. Şunu bir çekin abicim önümden. Abi ona gelmek istemiyorum. Abi ikinize de gelmek istemiyorum. Teşekkürler. Artık freni susturuyorum. Ya da dur. Dur, şurada rampa var. Hayır. Tut. Ve öldük bence. Bence. Bence değil yani bu. Kafamızı cama dayamışız. Karnımız yok olmuş zaten. Karn diye bir şey yok. Siren abi daha sağlam arabadan yani, ne yalan söyleyeyim. Yani araba feci öldü. Arkada oturanlara ve arkada oturup kemer takanlara bir şey olmamıştır ama öndekiler kağıt olmuş. Arkadaşlar o zaman bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.